Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli, Atmaca, Nurettin Yıldız, Ahmet Akgündüz, zamanın bütün alimleri. Yani e, hiçbirisini istisna geçmeden hepsi. E, Hüseyin Çevik. Şimdi beni batınlarınıza Allah deyip şeyhlerinize yerleştirdiğiniz için beni sevme gibi bir durumunuz, İsmail Hünerlice sevme gibi bir durumunuz olamaz. Sevme zor. Ama uyumak gibi bir mecburiyetiniz var. Bu uyuma durumundan geç kalmayın. Yani sizin için öncekiler gibi denenmedikçe, sizin için deneme bu, sizin için deneme bu. Yani daha büyük şeylerle denenmediğiniz için e, şükredin. Savaşta denenmiyorsunuz, şunda bunda denenmiyorsunuz. Bu zamana kadar yok duacıyız bilmem ne diye geri kaldınız. İlk önce savaşması gereken ehli ilimdir. Söylüyorum. Beni sevmek gibi bir mecburiyetiniz yok. Yani bu zamana kadar Allah deyip şeyhlerini, batınlarınıza şeyhlerinizi yerleştirdiniz. Şanını sonra şanınızı, şöhretinizi yerleştirdiniz. Belki parayı yerleştirdiniz. Belki satıldınız, belki şu oldunuz, bu oldunuz. Eğer derdiniz kurtuluşsa, derdiniz kurtuluşsa uyumak gibi bir mecburiyetiniz var. Sevmeyebilirsiniz. Sizin öncekiler gibi denenmenizin en büyük şeyi böyle basit gibi görünen birisini kabul etmek. Ki delilsiz, izansız bir şey ortaya koymadım. Nübüvvet kemalatını koydum, bir sürü dilinde hakikat namına bir sürü şey ortaya koydum. Varsa dumura uğradığınız, anlamadığınız, kavrayamadığınız, hiç beklemeden, daha gündem olmadan ben bu işlerin cevabını verdim. Niye? Bununla yükümlüyüm. Ama sizin de, sizin de yükümlü olmanız, olduğunuz bir durum var. Uyuma durumu. Halka önderlik etme durumunuz var. Bunu yapmazsanız belki halk cehaletiyle e, ahirette sorulur ama siz küfürden sorulursunuz. Küfür öyle ehli olarak gidersiniz ahirete. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.